Sevgili İlkokul 2'ler, bugünkü dersimizde yine sizlerle beraberiz. Bu dersimizde paralarımızla alakalı problemleri birlikte göreceğiz. Birinci sorumuz gelsin bakalım. Mehmet kumbarasına her gün 1 TL atıyor. Daha sonra bir miktar da babası kumbaraya para atıyor. Bir hafta sonra kumbarayı açtığında 50 TL para çıkıyor. Buna göre babası kaç TL para atmıştır diye bir sorumuz var. Çocuklar bakın, gelebilecek klasik sorulardan birisi de bu tip bir sorudur. Mehmet'in demek ki bir kumbarası varmış. Her gün 1 TL atıyormuş. Daha sonra ne kadar atmış? Kaç gün atmış? Bir hafta atmış. Bir hafta kaç gündü? 7 gündü. O zaman ne yapacağız? Bir hafta her gün 1 TL atarsam ne olur? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 TL mi olur? Kaç TL mi oluyormuş? 7 tane 1 ne yapar çocuklar? Eşittir 7 TL parası olur. Daha sonra ne yapmış? Biraz da babası para vermiş. Şöyle bir kağıt para atmış. Mehmet daha sonra bir bakmış ki kumbarasında kaç TL parası çıkmış? Çocuklar 50 TL parası çıkmış. Demek ki Mehmet'in kumbarasında kaç TL vardı? 7 TL'si vardı. Bir miktarda babası attı. Ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Ve ne kadar parası olmuştu? 50 TL parası olmuştu. Çocuklar toplama işleminde verilmeyeni bulmak için ne yapıyorduk? Çıkarma işlemi yapıyorduk. O zaman biz ne yapacağız? 50 TL'den 7 TL'yi çıkaracağız. Çıkaralım. 0'dan 7 çıkmaz. Komşumuza gidiyoruz. 1 onluk alıyoruz. 5 onluğumuz ne oldu? 4 onluk oldu. 1 onluk yan tarafa geliyor. 0 yukarı çıkıyor. 10 oluyor. O zaman 10'dan 7 çıktı mı 3. 4 de aşağı iniyor. 43 TL babası ne yapmış çocuklar? Kumbarasına para atmıştır. Zümra kumbarasını açtığında 4 tane 10 TL'si 8 tane de 50 kuruş olduğunu gördü. Zümra'nın kumbarasında kaç TL vardır? Evet. Zümra kumbarasını açmış. 4 tane 10 TL'si varmış. 1, 2, 3, 4 tane 10 TL'si varmış. Yazalım. 10 TL, 10 TL, 10 TL, 10 TL'si varmış. Ve 8 tane de 50 kuruşu varmış. Şimdi çocuklar 2 tane 50 kuruşum ne yapardı? 1 TL yapardı. 2 tane 50 kuruşum ne yapardı? 1 TL yapardı. 2 50 kuruş 1 TL yapar. 2 50 kuruş ne yapar? 1 TL yapar. Kaç TL'si oldu? 1, 2, 3, 4 TL'si buradan geldi. 4 TL buradan geldi. Burada ne vardı? 4 tane 10 TL'si vardı. 4 tane 10 TL'de ne yapar? 40 TL yapar. 40 TL'yi biz buradan alıyoruz. 4 TL'yi de buradan alıyoruz. Kaç TL'miz oluyor? 40 TL artı 4 TL eşittir ne yapar çocuklar? 44 TL yapar. Demek ki Zümra'nın kumbarasında 44 TL'si varmış. Bu soruyu başka nasıl çözebiliriz? Şöyle de çözebiliriz.
Evet, 4 tane 10 TL'si var. 4 tane 10 TL eşittir 40 TL yapar. Başka neyimiz var? 8 tane 50 kuruşumuz var. 8 tane 50 kuruşta ne yapar çocuklar? 400 kuruş yapar. Biz ne biliyorduk? 100 kuruş eşittir 1 TL olduğunu biliyoruz. O zaman 100, 200, 300, 400 kuruşa kadar yazıyoruz. 400 kuruşumuzda ne yapar çocuklar? 4 TL yapar. 40 TL'miz buradan geliyor. 4 TL'miz de buradan geliyor. 40 TL, 4 TL daha ne yapar? 44 TL yapar. Yani biz 8 tane 50 kuruş çarptığımızda 400 kuruş buluyoruz. 100 kuruşumuzun 1 TL olduğunu biliyorsak 100 tane kuruş 1 TL ise 400 tane kuruş da ne yapar? 4 TL yapar. Diyerekten 4 TL'yi buluyoruz ve 40 TL ile 4 TL'yi toplayıp 44 TL sonucuna da ulaşıyoruz. Zümra'nın 44 TL'si varmış. Bunu öğrendik. Deren'in cebinde 4 tane 5 TL, 8 tane 1 TL, 2 tane de 20 TL'si vardır. Evet, bakalım önce Deren'in ne kadar parası var onu bulmamız gerekiyor. Deren parasıyla 60 TL olan el çantası alabilir mi? Lütfen açıklayınız diyor. Bakalım alabilir mi alamaz mı? Deren'in öncelikle ne kadar parası var? Şimdi 4 tane nesi var çocuklar? 5 TL'si vardır. Ne yapar bu? 20 TL yapar. Başka nesi vardı? 8 tane 1 TL'si vardı. Bu da 8 TL yapar. Başka ne vardı? 2 tane de 20 lirası dediği 20 TL'si vardı. Bu da ne yapar? 40 TL yapar. Paralarını toplayalım bakalım ne kadar parası varmış. Toplayalım. 0, 8, 0 daha 8, 2, 4 daha 6, 68 TL parası vardı. Deren'in çantası ne kadardı? Hemen şöyle modelleyelim. Deren'in çantasının parası bu olsun. Ne kadardı bunun fiyatı? 60 TL bu. Bizim elimizde ne kadar paramız var? 68 TL'miz var. Bakalım. 68 TL'mizi görelim çocuklar. 68 TL'mizi de şöyle modelleyebiliriz. Çünkü 68 TL 60 TL'den daha fazladır. Demek ki şu kadar ne kadar fazlalığımız var? 8 TL'lik fazlalığımız var. O zaman ne oluyor çocuklar? 8 TL fazlalığımız varsa Deren ne yapabilir? Çantasını alabilir. Bakın 68'i ben 60 TL ve 8 TL diyerek bu şekilde ayırarak da gösterebilirim. Parası fazla olduğu için de çantasını alabilir. Demek ki Deren'in 68 TL parası varmış. Evet, Deren parası ile 50 TL kazaktan aldığında ne kadar para üstü kalır diyor. Aynı sorumuzdu. Ne kadar paramız vardı bizim? Eşittir 68 TL paramız vardı. Deren parası ile 50 TL olan kazaktan aldığında ne kadar para üstü kalır? Şimdi Deren'in 68 TL'si vardı. 50 TL olan kazaktan alacak. Ne kadar para üstü kaldığını bulabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Fazlalık paramızın aldığımız üründen çıkarmamız gerekiyor. Şu bizim 68 TL'mizde. Şöyle gösterelim. 68 TL'mizde. Aldığı kazak ne kadarmış çocuklar? Aldığı kazak ise onu da kırmızı renkle göstereyim. 50 TL'ymiş. Yani 50 TL'de aşağı yukarı bu 68'i temsil ediyorsa şuralarda olabilir. Burası da nedir çocuklar?
50 TL. Demek ki şurada bir para üstü var. Demek ki 68 TL'si varsa ne kadar para üstü kalır, ne kadar parası kalır diye sorduğumuzda şu farkı bulmamız gerekiyor. Bu farkı bulabilmek için ne yapmamız gerekiyor? 68'den 50'yi çıkaracağız. 68'den 50'yi çıkaralım çocuklar. 5'imizi güzel yazalım. 8'den 0 çıktı mı 8, 6'dan 5 çıktı mı 1, 18 TL nesi kalıyor çocuklar? Para üstü kalıyor. Yahut 18 TL parası üzerinde kalıyor. Deren 100 TL olan ayakkabı alabilmesi için ne kadar daha para ihtiyacı vardır? Deren'in ne kadar parası var çocuklar? 68 TL parası vardır. Şu parası 68 TL'ye tekabül ediyor. 4 tane 5 lirası, 8 tane 1 lirası, 2 tane 20 lirası. Bunu hesaplamıştık. 68 TL yapmıştı. 100 TL olan ayakkabı alabilmesi için ne kadar daha para ihtiyacı vardır? Bakalım. Şimdi ayakkabımız şu. Bu ne kadarmış? 100 TL'ymiş. Görmüş olduğunuz gibi bu ayakkabı 100 TL. Deren'in ne kadar parası var çocuklar? Deren'in parası bakalım 68 TL'ydi. Yani 68 TL'yi şöyle modelleyebilirim. Şu aşağı taraftaki ise Deren'in parasıydı. 68 TL Deren'in parasıydı. 68 TL'nin üzerine ne yapması gerekiyor? Şıkır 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 paraları biriktirecek ve 100 TL'ye ulaşacak. Yani burada bir ne var çocuklar? Yine aynı şekilde fark var. Yani bu farkı kapatması gerekiyor. Kapatması için ne kadar para eklemesi gerekiyor? O zaman biz ne yapacağız? 100 TL'den 68 TL'yi çıkaracağız. Şimdi 0'dan 8 çıkmaz. Komşuya gidiyoruz. Bana bir onluk verir misin diyoruz. O bende de yok diyor. O da yandaki komşudan istiyor. Ya komşum diyor, yandaki komşu benden bir onluk istedi. Bende yoktu diyor. Sen bana verir misin diyor. O da çok cömert bir komşuymuş. Diyor ki ne demek komşum, hay hay diyor ya. Bende son bir yüzlüğüm vardı, onu sana vereyim. Bir tane yüzlük veriyor. Karşıya 1 olarak geçiyor. 0 yukarı geliyor. Burası 10 oluyor. Sıfırımız yine yan komşusuna gidiyor. Komşum diyor, bulabildin mi diyor benim için bir onluk diyor. Buldum diyor ya. O bir onluğunu veriyor. Onda 9 onluk kalıyor. Yan tarafa bir onluk geçiyor ve alttaki sıfırı yukarı çıkardığımızda 10 oluyor. 10'dan 8 çıktı mı 2. 9'dan 6 çıktı mı 3. 32 TL. Demek ki bu aradaki farkın kapanması için ne olması gerekiyormuş? 32 TL'ye daha paraya ihtiyacı varmış. Ali ve Musa isimli iki arkadaş ortak bahçeler için kürek almak istiyorlar. Musa küreği almak için 50 TL ödüyor. Daha sonra Ali de bahçe için kazma almaları gerektiğini düşünüyor ve 30 TL vererek bir tane kazma alıyor. Bu iki arkadaş toplam masrafları paylaşıyorlar. Buna göre kim kime ne kadar ödemeye yapar diye bir sorumuz var.
Şimdi iki tane arkadaşımız varmış. Bunların birisi Ali'ymiş. Diğeri de Musa'ymış. Şimdi Musa kürek için kaç TL ödüyormuş? 50 TL ödüyormuş. Ali ne kadar ödemiş? Kazma için de 30 TL ödemiş. Daha sonra ne yapmışlar? Bunlar birbirine para vermesi gerekiyor. Çünkü ortak bahçeler olduğu için paraları paylaşmaları gerekiyor. Şimdi Ali 30 TL vermiş, Musa 50 TL vermiş. Bunların ortaklaşabilmeleri için kime kime para verecek? Ali Musa'ya para verecek. Çünkü Musa daha fazla katmış. Nasıl bulmaları gerekiyor bunu çocuklar? Şu şekilde yapsalar bulabilirler. Toplam masrafımıza bakalım. 50 TL'lik bir küreğimiz, 30 TL'lik bir kazmamız var. Toplamda ne yapar? 80 TL para yapar. Bu 80 TL'yi normalde ne yapması gerekirdi? Ali ve Musa'nın ne yapması gerekirdi? Bunları paylaşması gerekirdi. O zaman biz 80'i ne yapacağız? 2'ye böleceğiz. 8'in içerisinde 2 kaç tane var? 4 tane. 4 kere 2 8. 8'den 8 çıktı mı 0. Bu 0'ı kullanmadığım için yan tarafa geçer. Demek ki normalde Musa da 40 lira, Ali de 40 lira katması gerekiyormuş. Ama ne olmuş? Ali 30 lira kattığından dolayı ne olacak çocuklar? Musa'nın cebinden 50 TL çıkmıştı. Ali'nin cebinden 30 TL çıkmıştı. Ali ne yapacak? Bir 10 TL daha kime verecek? Musa'ya verecek. O zaman ne olacak? Ali 40 TL katmış olacak. Musa da kaç TL katmış olacak? 10 TL'sini aldığına göre 40 TL katmış olacak. Dersimiz bitmiştir. Etkili ve verimli başka bir derste görüşmek üzere. Gününüz matematik olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.